Tip 2 diyabet açısından kimler risk grubuna giriyor? Hastalığın tanısı, erken teşhisi açısından ne önerilerde bulunacaksınız?
Evet, tip 2 diyabet açısından fazla kilolular, kan yağları yüksek olanlar, kan basıncı yüksek olanlar, bireylerinde diyabet olanlar, işte polikistik over sendromu olan kadınlar, metabolik sendromun tanı kriterleri dediğimiz mesela bel çevresi, kadında 80 santimin, erkekte 94 santimin üzerinde ise bu metabolik sendromun tanı kriterlerinden bir tanesi. Trigliserit düzeyi 150'nin üzerinde ise, HDL kolesterol dediğimiz iyi huylu kolesterol düzeyi kadında 50'nin altında, erkekte 40'ın altında ise, açlık kan şekeri 110'un bazı kılavuzlara göre 100, bazı kılavuzlara göre 110'un üzerinde ise, kan basıncı 130'a 85 mm civanın üzerinde ise bunlardan herhangi bir iki tanesine sahip olan diyabet açısından da daha yüksek risk altında söyleyebiliriz. İlave olarak demin söylediğimiz polikistik over sendromu olanlar, yine daha önceki gebeliklerinde gestasyonel diyabet tanısı olanlar, makrozomik bebek dünyaya getiren anneler, bunlar diyabet açısından daha fazla risk altında olan grup.
Şeker yükleme testini ne zaman hangi hastadan istiyorsunuz? 2 saatlik mi, 5 saatlik mi şeker yüklemesi gerekli oluyor?
Diyabetin tanısını koymak Esra Hanım o kadar zor değil, kolay. Diyabetin tanı kriterleri 4 tane söyleyebiliriz. Bir tanesi açlık kan glikoz düzeyi 126 mg bölü desilitrenin üzerinde ise, günün herhangi bir saatinde baktığımız kan glikoz düzeyi 200 mg bölü desilitrenin üzerinde ise, üçüncüsü hemoglobin A1C dediğimiz glikozillenmiş hemoglobin, yani halk arasındaki tabiriyle 3 aylık şeker ortalaması denilen değer. Bu da 2010 yılından beri tanı kriteri olarak kabul ediliyor. 2010 yılına kadar takipte önemli bir kriterdi ama 2010 yılından bu yana tanı kriteri olarak da kabul edildi. %6,5'un üzerinde ise ya da oral glikoz tolerans testi yaptığımızda ikinci saatte 200'ün üzerinde ise bu değerlerden birine sahip ise diğeriyle de doğrulanır ve diyabet tanısı konur.